Pas ver Mariano.
Arkadaş bu nasıl maç ya? Kale yok.
Ha?
Kaleler nerede?
Çalım. Kim kimi yerse bu.
Mariano. Nasıl gidiyor maç? İyi mi?
Türkçe öğrenmiş var yani.
3-0 durum. Ben şeyim.
At lan at at.
Adını sen çıkar. Paris Saint Germain'de oynayan bir tane var ya.
Neymar mı?
Neymar. Evet.
Neymar, Mariano.
Neymar, Mariano, Messi, Ronaldo.
<laughs> Öyle misiniz?
Evet. Mariano.
Mariano ne yapıyorsun sen? Mariano çıldırdı. 300'le gidiyor bak hele. <laughs>
Çocuğun gelişimi yok onun.
Mariano geri dön.
Mariano.
Mirza. Mariano ne yapıyor? El, ayak, kafa. Mariano. Mariano hakeme pas attı. <laughs> Hakeme top attı Mariano.
Ama küçük var yani.
Bir de gözünü falan şey yapıyor, taktik veriyor.
Oğlum çocuğa gitmesin lan top.
4-0.
Nasıl 4-0 oğlum, kale yok ki. Ortada kale yok, 4-0 oldu maç.
Oğlum. Babaannem geldi.
<laughs>
Top senin olsun.
Helal olsun Mariano sana be. Helal olsun be.
Oğlum bu çocuktan bunu alamazsak bu arada.
Mariano yavaş.
Yeter artık yani.
Allah'ına kurban senin be. Gidişe bak. Ben de koşun bari. <laughs>
Ben oynamıyorum artık.
Lan oğlum kale yok. Nereye gidiyorsunuz siz?
Oğlum senin takımın arkadaşlarına çalım atıyor lan bu kafayı yedi.
Takım arkadaş falan dinlemiyor. Herkese çalım atıyor.
Mariano dağ, taş, tepe. <laughs> Herkesi çalımlıyor. <laughs> Mariano gene gidiyor. <laughs> Allah'ını seven durdursun onu. Allah. Bak hele durdurun onu, uçmasın oradan. Mariano gidiyor yine. Aha.
Oraya
Aha, hakemi gözüne kestirdi. Vuracak, şut çekecek. <laughs>
Mariano Reis.
Mirza koş. Mariano'yu yakalayak. Koş. Koş.
Oğlum pas at bak uçuyor seydik başına ye.
Ah ben seni şaşırdım.
Mariano yoruldun mu? Mariano.
Gidiyor geliyor Mariano'ya geliyor. <laughs> Çıldırdı çıldırdı çıldırdı.
Manyak. Hadi manyağına.
Çıldırdı.
Hadi manyak.
Adam var ya yorulmak bilmiyor maşallah.
Hızlı vurma, hızlı vurma.
Bunu alt yapıya verek abi.
5-0.
Ne alt yapısı bu, direkt Galatasaray'ın A takımında oynar.
5-0.
Oğlum bu çocuğu harcıyorsunuz lan.
Mirza nasıl bir duygu? Mariano ile oynamak. Müthiş değil mi? Araba falan hiçbir şey dinlemiyor, çalım atıyor değil mi? Aha geliyor gene. Mariano yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş bu tarafa gel, bu tarafa gel. Mariano bu tarafa gel. Bak hala etrafına bakıyor, çalımlamaya çalışıyor.
Biraz yürek ye.
Mariano. Allahu Ekber. Oğlum Mirza topa değmedi lan.
Bu tarafa, bu tarafa.
Oğlum korkuyor.
Mariano gelince bende bir korku oluyor.
Olmayacak gibi mi baksana.
Oğlum korkuyor mu oynayamıyor. Yani.
Mariano
Oğlum kaç yaşında lan bu? 8 mi? Hay maşallah. Biz 8 yaşımızda hiç şey yapmıyorduk.
Yallah da önünde Mariano.
<laughs> Lan gitti gitti o tarafa gitti. Sen niye kaçıyorsun? <laughs>
Tamam sen de al.
Oğlum ben sadece çocuk hayvan gibi uçuyor.
Manyağına.
Bir ara tutacak diye korktum yemin ediyorum.
Öyle bir geliyor ki sanki insan böyle düşmanına dalmaz lan. Gelişe baksana.
Mariano. <laughs> Mariano sana helal olsun be.
Oha. Oğlum milli maç.
Hadi manyağına.
Mariano'yu kovalayın, yakalayın. Yakalayın, bütün takım koşsun peşine. <laughs> Geliyorum abla, hemen geliyorum. Tamam abla alırım. Mariano.
Gülgülendim.
Lan yorulmadın mı? He?
Yavaş. Yavaş.
Çocuk kendini kaybetti artık ağlara saklanıyor.
O zaman yani.
Milli maç var Mariano Reis. Garip Reis.
Reis.
Bu yanına, bu yanına, Arda bu yanına, Arda bu taraf. Oğlum korkuyorum. Hadi Mariano Reis.
Mariano dur artık.
Mariano hangi takımda oynuyor baba?
Galatasaray'da oynuyordu bir ara babacığım. Yavaş Arda yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Arda yavaş.
Hadi kullan lan.
Ben oynamıyorum ya.
Tamam artık. Bitsin mi maç?
Evet.
Dinlen hadi biraz. Mariano kendi taç atıyor. Kendi oynuyor. Ha bak şimdi arabayı çalımlamaya gitti. Minibüsü. Yemin ederim gücümüz kalmadı ya kovalamaktan.
Şeyi açar mısın? Radyoyu bağlayacağım.
Açmam.
Oğlum git Allah git.
Mirza hadi.
Bay bay.
Yoruldun mu sen de?
Evet.
<laughs> Dinlenecek misin?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.